Evet kardeşlerim benim, herkese selamlar, herkese merhabalar dostlarım. Nereye geldik? Koskoca anlam bilgisine geldik. Vay babam kemügüne tüküreyim. 42 tane video sürdü. Dil bilgisi, anlatım bozukluğunu bitirdik ve anlatım bozukluğundan sonra artık sözcükte anlamın içerisindeyiz. Peki Aker hocam, yahu baktığımız zaman sözcükte anlamda neler var? Kardeşlerim bunu ilk videoda zaten söylemiştim ama sizler için bir daha bir daha söylemekte fayda var. Sözcükte anlamda bizim 3 tane soru kalıbımız var. Birincisi, bak birincisi anlam olayları. Anlam olayları dedim ne biliyor musunuz kardeşlerim? Ad aktarması, kinaye, benzetmelerden yararlanılmıştır, kişileştirme vardır, eş anlamlı kelimeler birlikte kullanılmıştır, zıt anlamlı sözcükler vardır, kinayeli anlatım vardır. Sözcükte anlamın alayının karıştırılıp sorulduğu bir sorumuz var. Yukarıdaki parçanın anlatımında hangisi yoktur? Eş anlamlı kelimeler vardır, zıt anlamlı kelimeler vardır, hatırlarsınız. Ama ikinci soru kalıbımız bizim, bak yazıyorum şuraya bak. Kitapçıkta birinci sorumuz. Nedir biliyor musunuz kardeşlerim? Boşluk doldurma. Bir açıyorsun abi boşluk doldurma sorusunu. Esselatu vesselam. Sonra başlıyorsun. Puh. A olabilir, B olabilir, C olabilir, D olabilir, E olabilir, sağ eli tık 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 kullan diyorsun. Sağ kasın gelişiyor. Gerek yok. Ben sana bunu anlatacağım. Ve üçüncü soru kalıbımız kıymetli. Bu da hemen yazıyorum. Kitapçıkta ikinci sorumuz. Çık. Nedir abi? Altı çizili sözün parçaya kattığı anlam. Hatırla, 2020'den çok konuşulan soru. Narsistik patinaj. 2021'de konuşulan soru. Neydi hatırlayın? 2021'de çıkan soru hatırlamaya çalışıyorum, hatırlayamadım. 2022'de çıkan soru mesela. Pantolon giymez, kravat takmaz, değil mi? Onlar. Bakacağız beraber. Peki Aker hocam. Hadi gelin şu birinci soru kalıbını bir işleyerek başlayalım hocası. Gel başlayalım. Şimdi birincisi ne? Ay Aker hocam diyor. Gerçek anlam, yan anlam, mecaz anlam, bir de son olarak terim anlam.
Şimdi bak bebe. Aa burası Allah da belanı vermesin soru olarak gelmiyor. Ben sadece anlatmadı demeyin diye anlatıyorum. Gerçek anlam sözcüğün aklımıza gelen ilk anlamı. Yan anlam sözcüğün cümle içerisinde anlamını yitirmeden, gerçek anlamından kopmadan kazandığı yeni anlam. Mecaz anlam sözcüğün cümlenin içinde anlamını kaybetmeden gerçekteki anlamından tamamen uzaklaşır. Ne anladın? Kitaptaki tanımlar böyle. Hadi bakalım. Lan öyle çözülmez bu soru. Gel şimdi beraber gidiyoruz. Asıl yapman gereken halk ağzıyla nasıl yaparsın? Dirseğimi masaya çarptım dedim. Benim dirseğim dediğim yer iki eklem yerini birbirine bağlayan oval kısım. Dolayısıyla buradaki dirsek ne anlamında? Gerçek. Aklımıza gelen ilk anlamı. Dedim ki sobanın dirseğini tak. Sobanın <coughs> dirseği dediğimde oradaki dirseğin altını çizer, sana yan mı mecaz mı olduğunu sorar. Dirseğin altını çizdi. Sobanın dirseği. Oğlum sobanın dirseği dediğim yer yine iki boruyu birbirine bağlayan oval kısım değil mi? Evet. Dolayısıyla gerçektekiyle şekil yönden bir benzerliği var mı? Var. Cümlenin içindeki altı çizili sözcüğün gerçektekine şekil ya da görev yönden bir benzerliği varsa ben buna yan anlam diyorum. Ha, bu kadar basit. Mesela ayağım ağrıyor. Ayağım dediğim yer gövdemle yer arasında bağlantı kuran organım mı? Evet. Masanın ayağı dediğim zaman yine gövdesi de yer arasında bağlantı kuran yer mi? Görev yönden benzerliği var mı? Var. O zaman bana yan anlam sorulduğu zaman şunu yapacağım. Cümledeki o kelimenin gerçekteki anlamıyla şekil ya da görev yönden bir benzerliği varsa yan anlam diyeceğim. Ama mecaz anlamın böyle bir alakası yok. Mesela dedim ki bayram sana içim ısındı salak şey. Ulan normaldeki ısınmak şu değil mi? Vücut ısını arttırmak. Ne yaptım? Geldim dalak, böbrek, ciğer, ne varsa bayramda mı istiyorum? Tatlı şey. O yüzden bunun gerçekteki ısınmayla alakası yok kardeşim benim. O zaman kelime bak not olarak şunu yaz. Cümlede geçen altı çizili kelime gerçektekine benziyorsa şekil ya da görev yönünden yan, benzemiyorsa mecaz. Aker hocam ne var Allah belanı vermesin senin, ne var? Hocam diye örnek soru al. Ela, ela, ye. Adam ilk de dedi ki geldi. <clears throat> Nevruz ateşi yakıldı dedi. Hop altını çizdi bir. Çocuğun ateşi Dinmek bilmedi de öv. Şuraya geldi. Kalabalığın ateşi dinmek bilmiyor dedi. Öv. Alt çizili sözcüklerin anlamları hangi seçenekte sırasıyla doğru olarak verilmiştir? Nevruz ateşi derken bu gerçek anlamda değil mi lan? Evet, bildiğimiz ateş. Üstünden atlarsın böyle Allah'ım zengin kısmet ver şilo şilo şilo. Dolayısıyla gerçek anlam. Hop yazdım. <coughs> Çocuğun ateşi derken lan buradaki ateş gerçekten de benziyor. Çocuğun ateş çıktığı zaman ne yapar? Yanaklar pembik pembik olur. Gerçekteki ateş de pembik pembik kırmızı kırmızıdır. Benziyor. Ya da gerçekteki ateş sıcaktır. Çocuğun ateş çıktığı zaman da vücut ısısı artar mı? Evet. O zaman gerçektekine benzerliği varsa ne diyeceğim? Yan anlam diyeceğim. Öfkeli kalabalığın ateşi. Kalabalık bir araya geldik. Voltran oluşuyoruz. Elektrik bugi. Hayır. O zaman bu ne? Mecaz. İşte mecaz ve yan anlamı bu şekilde ayırabilirsiniz. Gerçektekine şekil veya görev yönünden benziyorsa yan, hiçbir benzerliği yoksa mecaz anlamlıdır. Peki gelelim Aker Hocam, terim anlamlı ne demek ulan? Mesela cümlede geçen herhangi bir kelime bize bilim, sanat, spordan hatırlıyorsa biz onu terim anlamlı kelime deriz. Mesela Fenerbahçe'nin verilmeyen penaltısına taraftarlar teşekkür ediyordu. Hocam inşallah verirsiniz seneye. Oğlum buradaki penaltı niye hatırlatıyor? Futbol. Mesela <coughs> reji dediğim zaman aklınıza ne gelir? Sinema. Perde dediğim zaman ne gelir? Tiyatro. Topoloji dediğim zaman aklınıza ne gelir? Matematik. Ya da optik dalgalar dediğim zaman fizik. Analiz dediğim zaman matematik. Yani cümlede geçen herhangi bir kelime size bilim, sanat, spor dalını hatırlatacak. Şimdi bunu bize nasıl sor? Asıl özelliği bu. Terim anlamı kardeşlerim. Mecaz anlamla karıştırarak bize geçir... Ay aman sorabilir. Ay dilim sürçtü, saplaya da ay sorar. Nasıl? Bak şimdi. Dedim ki cümleye soru işareti koymadı dedim. Bıtık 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 bıtık. <coughs> Şuraya da geldim dedim ki kafasındaki soru işaretine yanıt arıyor dedim. Bu aralar ben. Şimdi bak buraya hayatımın anlamı. Bizde cümleyi okuma alışkanlığı yok. Soru şu. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangisi farklı bir anlamda kullanılmıştır? Oh. Cümleyi okumuyor adam. Hocam terim anlam, terim anlam. Neden soru işareti cümle hatırlatıyor? Cahil. Allah belanı vermesin. Ümüğünü sıkarım senin.
Cümleye soru işareti koyma derken Türkçe'yi hatırlatıyor. Terim anlam. Kafasındaki soru işaretine yanıt derken lan kafanda soru işaretim var. Ümüğünü sıkarım. Buradakinin gerçekle alakası yok. Mecaz anlam. Rabbinin yolundan gidip cümleyi okuyarak çözenler cevabı alır. Cümleyi okumayıp altı çizili söze bakanlar da babayı alır. O yüzden neyi alacağına sen karar vereceksin kardeş. İşte mecaz, terim, yan anında bu. Başka da bir şeyimiz yok. Peki o zaman burası tamam hocam. Eyvallah. Peki sorularda geliyor seçeneklerde. Mecaz anlamlı sözcükler kullanılmıştır. İşte yan anlamlı sözcükler kullanılmıştır. Seçeneğin birini öğrettim şu anda. Peki hocam diğer seçeneklerde şöyle şeyler geliyor. Sesteş sözcükler vardır. Eş anlamlı kelimeler vardır. Zıt anlamlı kelimeler vardır. Bak şimdi. Kıymetlim. Geldim şuraya. Eş anlamlı sözcükler. Eş anlamlı ne demek? Anlamdaş. Şuraya geldim. Şuraya geldim. Zıt yani karşıt anlamlı sözcükler. Hop. Şuraya geldim. Sesteş sözcükler diye şöyle başlama attım. Peki Aker hocam, eş anlamlı ne demek? Bak altına yazıyorum. Yazılışları farklı, anlamları aynı olan sözcüklerdir. Ama buradaysa yazılışları aynı, anlamları farklı olan sözcüklerdir. Bunlar da tam tersi. Şimdi bak, tam tersi. Şimdi hocam eş anlamlı ne? Bak ilkokuldan beri bayram şu. Beraber gidelim bayram. Bana cevap ver abi. Bildiğin eş anlamı söyle. Beyaz eş anlamı.
Ak.
Ah bu işte başka bir şey yok. Kırmızı.
Al.
Al. Çok güzel. Siyah.
Siyah beyaz yesim geldi hocam.
Hayır.
<laughs> Kara.
Siyah. Kara. Öğrenci.
Muallim neydi o?
Hayır. Talebe.
Talebe, evet.
Öğretmen.
Ha, muallim.
Muallim. Okul.
Mektep.
Bitti. İşte bu kelimeleri ÖSYM sormuyor artık. Şimdi <laughs> Bayram şimdi yarım saattir niye soruyor la o zaman? İşte bunlar ilkokuldan beri bize verilen örnekler. Ama bize artık neler geliyor? Bak adam şunu soruyor. Biçem sözcüğünün eş anlamı nedir? Biçem. Biçem sözcüğünün eş anlamı kardeşlerim üslup ya da şekildir. Yani ÖSYM bize artık bunlarla geliyor. O yüzden anlam sorularında zorluk yaşıyoruz.
Biçen biçim gibi değil mi?
Aynen öyle kanka. Diğer eş anlamlısı zaten biçim. Aa, buraya yazayım. Oo, bayrama bir alkış. Fena.
Alkışlayan kişi de çok da yakını sayılır. <laughs> Devam ediyoruz. Geldik aşağıya. Konu. Eş anlamı içerik. Eş anlamı, bunu Celal Hoca gibi yazı yaşı çok ileride olanlar bilir. Muhteva. Niye Celal Hocanız üniversitede okurken? Çünkü Osmanlıca hala geçerli olan yazı diliydi. Şimdi baktığım zaman <laughs> şimdi gel buraya. Buraya geldim, dedim ki yazın dünyası yine bir yazarımızı kaybetti. Buradaki yazın dünyası derken yazının eş anlamlısı edebiyat. Peki geldim bir kelime daha. Özgün. Abo kardeş. 2017 yılında ALES'te ÖSYM bu kelimeyi sordu. Kelimenin altını çizdi ve şöyle sordu kanka. Altı çizili sözcüğün eş anlamlısı hangi cümlede vardır dedi. A şıkkına da hası bir koydu. Kendine has olmak ya.
Evet.
Millet de hası işaretledi. Ben de ALES'e girenlerdenim.
Ben de işaretlerdim abi.
Sınavdan çıktım şimdi. Tanıyorlar ya az çok öğrenci. Böyle yaptım. Hocam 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 ne var lan dedi. Hocam cevap hastı değil mi dedi. Ben de döndüm öyle yaptım. Has dedim. Cevap has değil. Allah belanı vermesin. Has onun kelime anlamı. Eş anlamı değil. Özgün kelimesinin eş anlamı orijinal. Bu sene özgünü gitsinler sınavda sorsunlar. Akşama Twitter'da hashtag açılır. Has diye. Dolayısıyla eş anlamlısı değil. Peki bir şey diyeceğim. Aker hocam. Ya eş anlamlı deyip duruyoruz da. Şimdi buraya değil bak. Benim derdim şimdi buraya işlemeye devam ediyoruz. Eş anlamlı sözcük bize soru olarak nasıl gelebilir? Bizim derdimiz hep bu. Şimdi bir seçenek olarak gelir zaten. Aşağı, yani yukarıdaki parçada eş anlamlı sözcükler kullanılmıştır diye seçenek olarak gelir. Geldim şöyle bir şey kullandım. Akir, özgür ve hür bir adamdı dedi. Şimdi burada eş anlamlı kelimeler bir yerde kullanıldı mı? Evet. Özgürlük ve hür. Eş anlamlı kelimelerin, bu arada bir önceki videoda anlatım bozukluğunu anlattım. Eş anlamlı kelimelerin birlikte kullanılması gereksiz sözcük kullanımından dolayı anlatım bozukluğudur. Çünkü kelimelerden biri gereksiz, aynı anlama geliyor. Bir, sana bunu anlatım bozukluğu olarak sorabilir. Peki hocam anlatım bozukluğu daha sorulmadı, sadece bir video anlatmadı demeyin diye verdim dediniz. İkinci olarak nasıl sorulur biliyor musunuz? Paragraf sorularında duruluk diye bir şey gördünüz mü? Duruluk, yalınlık, sadelik.
Eğer seçeneklerde duruluğu görüyorsanız paragrafa çıkın. Anlatım bozukluğu varsa duruluk yok diyeceksiniz. İşte paragraf duruluk bu. Anlatım bozukluğu yoksa duruluk var. Anlatım bozukluğu varsa duruluk yok. Aha eş anlam, aha gelebilecek sorusu. Şimdi notunuzu aldı. Zaten ders notunda da yazıyor. Hemen burayı bir temizledim. Şimdi zıt anlama başlayalım. Lan zıt anlam ne? Zıt anlam bir kelimenin tam tersi anlamı söyle. Mesela Bayram sen de siyah, yukarı, geri, geri, öte, şişman.
Beyaz. Aşağı. Ne? İleri. Beri. <laughs> Şişman. Tombul.
Hayır. Şişman.
Zayıf ha.
Zayıf, Allah belanı vermesin. Yaşlı.
Genç.
Yaz.
Kış.
Akşam.
Sabah.
Çok teşekkür ediyorum. İşte bunlar artık sınavda gelmiyor. Şimdi
Ne geliyor abi? Yine zorlayacağım bizi ha.
<laughs> kardeşlerim, bunlar doğru. Mesela gelmek zıttı.
Gitmek.
Gelmemek.
Gitmemek.
<coughs> Güzel. Gelmemek onun olumsuzu. Sen de direkt olumsuz zıttını söyledin. Harika. Bayram senin anlam bilgin güzelmiş.
Senden öğrendim.
Bebeğimsin. De.
De.
Şöyle bir soru sordum. A, A, E, H, E, E, Ö. Al. Ak akçe kara gün içindir. Kara sözcüğünden şöyle ok çıkardım. Bana buradaki karanın eş ve zıt anlamını söyleyin. Karanın eş anlamı Bayram
Oh. Siyah.
siyah.
Evet. Eş anlamlısı siyah oluyor. Zıt anlamlısı ak oluyor.
Eş anlamı, zıt anlamı ak ya da beyaz.
Evet.
Doğru mu? Güzel. Ya da ak. Kardeşim bir tanesi. Çak lan. Vallahi çak. Sen adamsın. Çak. Güzel. Yanlış. Niye? <laughs> Cahil. Bayram gibi olma. Ne diyor Rabbim? Ohu. Rabbinin adıyla cümleyi oku, Allah belanı vermesin. Buradaki kara gün kötü gün anlamında. Eş anlamı kötü, zıt anlamı iyi.
Cümleyi okumadığımız için yanlış yapıyoruz. Evet.
Bir sözcüğün eş ve zıt anlamı cümledeki anlamına göre bulunur. Mesela bu kurumda iki genel müdür kadrosu açıktı. Buradaki açıktan kastımız ne? Boş.
Boş. Evet.
O zaman bunun zıttını aşağıda kapalı diye aramayacağız. Ne diye arayacağız? Dolu. Şimdi çaktınız mı?
Evet.
İşte çok kolay gibi gördüğümüz eş ve zıt anlamdan adam bir takla oyar. Niye uğradığını şaşırırsın. Üç harfli gelse düzeltemez. Dabbe 8'e dönersin. Nüm nüm nüm. Şimdi gel buraya. Sesteş ne demek hocam? Sesteş şu bir tane. Ben sana sesteş zaten sözcük yapıda anlatmıştım ama gene örnek vereyim. Mesela 100.
Bu bir sesteştir. Ne dek? Neden? Bir sürü anlam var. Surat olan yüz, sayı olan yüz, denizde yüzmek, bir şeyin derisini sıyırıp yüzmek. Anlamları arasında bir bağ yoksa sesteştir. Mesela yar. Ne demiş Üstad? Malatya'da Niyazi Mısri. Nadadı kaybettik, yaranı bulduk. Bu yaran işte buradaki yaran demiş ünlü bir siyasetçi. Yaran derken pisleşme, yar edebiyatta sevgili anlamındadır. Bir de yar uçurum anlamındadır. Ne diyor? <laughs> Ya nada, la koymayın, videoyu silerler.
Malatyalı Niyazi Mısri ne güzel söylemiş. Nadanı terk etmedin, yaranı arzularsın diye.
Devam <laughs> Kardeşlerim, devam ediyorum. Hadi birkaç örnek daha. Mesela bin. Sayı olarak bin var, ata binmek var, değil mi? Dolayısıyla yazışları aynı, anlamları farklı olan biz ne diyoruz? Sesteş, sözcük diyoruz. Peki Aker hocam, buraları hallettik. Eyvallah hocam, cansın ciğersin. Şimdi kardeşlerim, burada ilk önce anlamları, küçük anlamları anlatıyorum. Daha sonra şimdi anlam olaylarına doğru geçeceğiz. Ama bu arada bizim bilmemiz gereken birkaç bir şey de var. Soru bankalarına bol bol gelir. Ne var abi? Nitel ve nicel anlam var. Nitel anlam sayılamayan, nicel anlam sayılabilen. Cetvelin C'sinden aklınıza gelsin. Tamam mı hayatım? Mesela dedim ki bana verdiği maaş çocuğa harçlık diye verilmez. Bu nicel anlamdır. Maaş sayabilirim. Allah'ım o kadar çirkin ki yemin ediyorum suratına bakılmaz. Bu da nitel anlamlıdır. Nitel ve nicel değişir. Mesela dedim ki girdiğimiz sokak dar ve uzundu. Ne kadar dar olduğunu ve ne kadar uzun olduğunu hesaplayabiliriz. Bu direkt nedir? Nicel anlamdır. Ama geldim dedim ki sıkıyorum. Gözlerindeki mana çok derin hayatım. Buradaki derinliği
Of.
<laughs> sayabilir miyim? Asla.
Ben saydım hocam.
Ne diyor Aşık Veysel? Uzun ince bir yoldayım.
Gidiyorum gündüz gece.
Şimdi kardeşlerim burada uzun ince bir yol derken ne anlamında? Nicel. Niye? Uzun, ince bir yoldayım. Ama mecazi anlamda düşünürsen nitel anlamlı. Ömür anlamında. Onun şey var ya, dost dost diye nicesine sarıldım.
Plak bozuyor. Benim sadık yarim kara topraktı kar. Böyle gidiyor. Eski plakları dinlemenizi <laughs> tavsiye ederim. Bu arada şeyi koysana. Neydi o? Çok güzel hareketlerde bunun taklidini yapıyor. Çok güzel hareketlerde yazıyor böyle Aşık Veysel diye çıkıyor. Çok güzel yapıyor çocuk.
Dost dost diye nice nice sine canımı.
Sen kilolu var ya, Sefa Sefa. Şimdi gel. Nitel ve niceli öğrendik. Peki bir de neyimiz var? Oğlum damağım ağrıdı lan bu arada. Genel ve özel anlam. Şimdi kardeşlerim genel ve özel anlamda durumumuz şu kardeşler. Şimdi genel anlamda bir şeyin tamamını, yani o türün tamamını kapsayan bir şeydir. Özel anlamda en yakındakini kapsar kardeşlerim. Nasıl hocam? Gazete iletişim araçları içerisinde en güçlüdür. Burada gazete tüm gazeteleri kasteder. Genel. Tuvalette içerken okuduğun gazeteyi oradan al da gel. Hangi gazeteyi kastediyor? Tuvaletteki. O yüzden özel anlam. Peki şu özel mi genel mi? Su hayattır.
Gene.
Genel. Bana biraz su ver. Niye? Bana biraz su ver derken bütün yalakları mı kastediyor? Diye. En yakındaki damacanadaki pompayı basıp suyu getir diyor. Çaktın mı? Bu. Peki geldim. Hocam! Ne var? Somut ve soyut anlam. Dost dost diyen geçersin neyse. Al buraya. Somut ve soyut anlam. Hemen atlıyor çok bilmiş kızlarımız ön sıradan. Akel hocam! Ne var? 5 duyu organımla hissedebildiğim her şey. 5 duyu organımla hissedemediğim her şey. Önemli olan hissetmek değil, soruyu çözmek. Şimdi 5 duyu organı say diyorum, sayıyor. Tatma, koklama, duyma, görme, hissetme. Çocuğun biri sınıfta elleme dedi Allah'ın malı. Şimdi ben soruyorum. Diyorum ki hayatım diyorum. Rüya somut mu soyut mu diyorum. Kimi soyut diyor, kimi somut diyor. Ben sizi buradan kurtarayım. Önemli olan somutla soyutu ayırırken ne hissettiğin değil, nerede hissettiğin. Şöyle ki, teninde hissedebildiğin her şey somuttur. Bunu unutma. Rüzgar, tenimde hissediyorum. Sıcak, tenimde hissediyorum. Rüya, soyut. O yüzden notu şöyle al. Teninde hissedebildiğin her şey somuttur annem. Neremi neremi?
Tenini,
Neremi neremi,
Gözlerini,
neremi neremi.
gül yüzünü.
nereni nereni, dudaklarını. Gel buraya. O zaman rüzgar somut. Iyık, Banu Alkan'ı hatırladım şu anda. Rüzgar, sis. Şu an arka taraftan ağzına tükürdüm hocam diye bir ses geldi. Devam ediyorum.
Banu Alkan'da yazan doğru.
Sıcak. Kafasına muhtemelen beni koyacaksınız, Allah belanızı vermesin. Soğuk. Bunların hepsi somut. Ama aşk. Size aşkı gösteremem ama fotoğrafını yayınlayabilirim. Ya salak şey. Aşk.
Aker Kartal.
Şefkat.
Aker Kartal.
Mutluluk.
Aker Kartal.
Rüya.
Aker Kartal.
Ama hocam diyor rüya diyor gerçek hayatı etki ediyor diyor. Oğlum etmez. Etmez çocuğum. Etmez. Ama şöyle bir durum var şimdi. Bir de bunlardan bağımsız olarak alıyorum bak şunu hemen şöyle yazıyorum. Somutlaştırma. Şunu alıyorum. Soyutlaştırma. Bunlar da çok geliyor karşımıza. Somutlaştırma ve soyutlaştırma. Ne demek? Soyut bir sözcüğü cümlede somut gibi söylemek. Elle tutulur bir şey. Mesela aşk. Kardeşim bu soyut değil miydi? Aşk birine verilen en güzel hediyedir. Şimdi aşk normalde soyut bir şey. Ama ben alıyorum. Aşk birine verilen güzel bir hediyedir. Sanki bir nesne gibi söylüyorum. İşte soyut anlamlı bir sözcüğü cümlede nesne gibi söylemek neye girer? Somutlaştırma. Parçada seçenekte gelirse önce soyut anlamlı kelimeyi bulun. Cümlede bir nesne gibi söyleniyorsa orada somutlaştırma var deyin. Giderken hasretini de koydum heybeme. Hasret somut bir şeydir. Alıp heybeye koyulacak bir şey gibi söylüyorum. İşte buna ne diyorum ben? Somutlaştırma. Peki soyutlaştırma işte tam tersi. Mesela <coughs> erkeğin kalbine giden yol midesinden geçer. Lan normalde yol dediğimiz şey somut anlamlı değil mi? Erkeğin kalbine giden yola Tayyip Erdoğan 4 şeritte otoban mı yaptırdı? Nereden nereye, nereden nereye? Allah belanı vermesin. Buradaki yol mecaz anlamlı. Yani somut bir kelime soyut. Mesela dedik gönül penceresinden ansızın bakıp geçtim. Lan pencere somut ya, kurban olduğumun adamı. Sabah açarsın götün donar geri kapatırsın. İşte oradaki pencere soyutlaştırma. Aha bu, aha da bu. Bitti. Birinci bölüm bak vırrık cırık şeyler ama işte burayı topladığınızda güzel bir anlam sorusu çıkıyor işte.
Şimdi ikinci videomuzda anlam olaylarını anlatacağım. Adı aktarması, kinaye, dolaylama, benzetme, kişileştirme, deyim aktarmaları, vecizeleri anlatıp sonra şu ikisine geçeceğiz. O zaman devam ki. Görüşürüz. Kapat.